Çocuklar şimdi şöyle bir materyal yaptım ben. Toplamada bilinmeyen toplananı bulma materyali. Bunu nasıl kullanacağız? Şimdi biraz sonra herkese tek tek göstereceğim. Böyle eşit kollu bir terazi yaptım. Terazi şurada, tam bakın şurada eşit duruyor. Buraya ben bir tane top koyduğum zaman bu terazi ne yapıyor? Eşitlik bozuluyor. Bu taraf daha ağır oluyor. O yüzden buraya da bir tane top koyarsam eğer eşit derecede, bakın şu an gördüğünüz gibi eşit oluyor. Tabii kendi kendine kalkmıyor. Biraz böyle hassas değil. Topu kaldırırsam eşit tutsam bile durmuyor. Bakın. Gördünüz mü? Görüyorsunuz değil mi? Şimdi bir tane öğrenci çağıralım. 2, 3, 4. Şimdi ne oldu? Terazi bu tarafa ağır oldu değil mi? Şimdi bunu eşitlemek için diyelim ki ben sana şimdi soruyu soracağım. Bu tarafta, bu gözde hocam, bu gözde bir tane var. Şimdi soru şu. 4 tane olabilmesi için buraya kaç tane ekleme yapmam lazım? 3. Nasıl yaparım? Üstüne sayarak değil mi? Birin üzerine sayarak ekle bakalım. 2, 3, 4. Tamam. Baştan alırız hocam. At bakalım. Çekiyorum. 3, 4. Şu an 4 tane oldu. Bakalım eşitlendi mi? Evet. Şu an terazi eşit oldu. Yani 4 top burada, 4 top burada. Bir tane topun üstüne 3 tane top eklersen ne oluyormuş? 4 oluyormuş. Tamam. Teşekkür ederim. Sen oturabilirsin. 6 tane topum var. Evet. Şimdi burada diyelim ki 2 topunu ben koydum. 6 top olabilmesi için buraya kaç top eklemem gerekir? Üstüne sayarak yap. 3. Bir tane daha koydum. 4. Sen say. 5. 6. Kaç tane koymam gerekiyormuş? 4 tane koymam gerekiyormuş. Bakıyorum. Evet. Terazi eşit hale geldi. Teşekkür ediyorum. Bir tane daha örnek yapalım, bitirelim. Hayır hayır. Çınar. Çekiyor musun hocam? Rezillikleri de çek. Kamera arkası.
7.
7. Diyelim ki işlemimizin sonucu 7. Şurada da diyelim ki 1, 2, 3 topum var. Buranın 7 olabilmesi için buraya kaç tane eklemem lazım? Yani bu teraziye eşit olabilmesi için buraya kaç top eklemem lazım? 3'ün üzerine. Sayalım mı? Parmakla bir bakalım mı?
4, 4, 5, 6, 7, 4,
Yok. Heh. Kaç tane eklememiz lazımmış? 4 tane. Hadi sayarak ekleyelim.
1,
Yok. 3'ün üzerine sayalım. 4,
4, 5, 6,
5, 6,
7.
7. Bakalım eşit oldu mu? Evet, bakın terazi sağa sola gitmiyor. Eşit oldu. Alkışlayalım. Evet. Bununla ilgili örnekleri çoğaltabiliriz çocuklar. Ben evde de biraz çalışırım. Videoyu ona göre düzenleyip yayınlayacağım. Yapayım mı biraz daha? Tamam Selim, otur. Evet, yeni bir oyuncak, verilmeyen toplananı bulma ile ilgili yeni bir oyuncak yaptık. Tabii bunu öğrenciler de sıraya girdi. Bakalım becerebilecek miyiz? Şimdi burası toplam, tamam mı? Bütün toplananların biriktirdiğimiz yer. Bunlar da toplananlar, tamam mı? İki ayrı bölme. Şimdi toplam diyelim ki 6 olsun. Buraya 6 tane top koy. Şimdi diyelim ki burada iki tane var. Ne kadar daha koyarsam 6 tane olur ve eşit olur. Burası böyle dengede kalır. Bıraktığım zaman bakın şu an eşit değil. Buraya ne kadar eklemem gerekir? Ekle bakalım. Üzerine say. 2'nin üzerine sayarak 3, 4. Şu an bakıyorum. Bir deneyelim. 5 hala düşüyor. Evet. Şu an eşitlendi. Dengede. Bir taneyi bile alsak ne yapıyor? Eşitlik bozuluyor değil mi? Şu an 6 tane burada var. 6 tane de burada var. Teşekkür ederim. Evet Yusuf. Diyelim ki toplam 8. 8. Şimdi burada da diyelim ki 5 tane olsun. Şurada birinci toplanan 5 olsun. 5 tane konmuş ama ikinci toplanan boş. Toplam 8. Şimdi dengede kalır mı bu çocuklar? Kalmaz. Neden? Bakın. Bırakıyorum. Hop. Ne oldu? Eşit değil. Çünkü 5 tane top 8 tane topa eşit değil. Peki ne kadar eklemem lazım? Evet, bu bilinmeyeni. Evet. Say bakalım. 5'in üzerine say.
Bakalım 5'in üzerine say 8 tane olana kadar al.
6, 7, 8,
Canlı. Evet. Bıraktım. Evet. Dengede kaldı. Çocuklar bakın. Dengede kaldı. Teşekkür ederim. Şu an toplamımız 9. İsmet Aras bize 2 tane de burada birinci toplanan var. İkinci toplananı ne koyarsam ne eklersem bakalım eşitleyecek 9 olacak. Hadi bakalım. 3. Canlı.
4, 5, 6, 7,
Bir bakalım mı? Biraz sanki toplar çoğaldı. Belki dengede kalır. Bırak, korkuyorum da bırakmaya. Evet, şöyle bakalım. Evet. Evet, olmamış. At biraz daha. 7. Evet. Şu an gördüğünüz gibi ikinci toplanan 7 tane eklediğimde 8, 9, 9 da eşitliyor ve böylece bilinmeyenin 7 olduğunu anlamış oluyoruz. Teşekkür ederim. Evet, şimdi Metehan'la beraberiz. Metehan, gördüğün gibi eşit değil. Neden eşit değil? Çünkü 3 tane toplanan var. Bir tane, 3 tane toplam var. Bir tane toplanan var ama diğer toplanan belli değil. Bu toplanan kaç olmalı ki burası eşitlensin? 3 tane koy bakalım olacak. Bu tarafa, bu tarafa. 1,
1,
2.
3.
Bakalım ne oldu?
Eşit oldu.
Emin misin? Ne oldu? Niye sence bu eşit olmadı? Çünkü bir tane fazla koydun değil mi? O zaman şuradan o 3 taneden bir tanesini al. 3 taneden. Şimdi bakalım. Evet. Evet, demek ki 1'e ikinci toplana 2 koymamız lazımdı. Ve bu şekilde hallolmuş oldu sorunumuz. Teşekkürler. Evet, Yaz Berat. Toplam 4. Bir toplanan da 1 var. Birinci toplanan da 1 var. İkinci toplanan da kaç olmalı ki bu terazi eşit olsun? Hadi ekle bakalım. Birin üzerine ekle. Canlı canlı. Hayır, hayır. Birin üzerine ekle. 2, 3,
4.
4 oldu. 4'e 4 oldu. Bakalım. Eşit mi? Evet. Eşit kaldı. Teşekkür ediyorum Yaz Berat. Evet Kazım. Toplam 6 tane topumuz var. Birinci toplanan yok. İkinci toplanan 3 tane. Ne kadar eklememiz lazım? Hadi bakalım. Tamam, ekleyelim. 3'ün üzerine ekle. Bu tarafa ekle. Bu tarafa ekle. Evet, 4.
5. Bakalım eşitledi mi? Hayır, eşitlememiş. Bir tane daha koy. Evet, şu an eşitledi. 3'e 3 daha eklediğim zaman 6 ediyor ve bu şekilde eşitliği sağlamış olduk. Teşekkürler. Evet Zeynep Ela. Şimdi yine toplamımız 6. Birinci toplananımız 5. Buraya kaç tane koyarsam bu bizim terazimiz eşit hale gelir. Şu an eşit değil. Gördüğünüz gibi eşit değil. Hadi bakalım kaç tane eklememiz lazım? Evet, 6 olması için kaç tane ekleyelim?
6.
1. Evet, çok güzel. Bir tane ekleyelim. Evet, şu an eşit değil. Evet, bir tane ekledi ve eşit oldu. Teşekkür ediyorum. Evet Zeynep. Şimdi Zeynep'le beraberiz. Zeynep, burada toplamımız tam 1, 2, 3, 4, 5 lot. Toplananlardan birisi 1, diğeri kaç tane eklemem lazım ki burası eşit olsun? 5'e 5 olsun, tamam mı? Birin üzerine kaç tane eklememiz lazım? Gel sayalım bakalım beraber. 2, 3, bakalım oluyor mu? Hayır, olmuyor. 4, hala olmadı. Evet, gördüğümüz gibi terazi eşitlendi. Kaç tane koymuş olduk? 4 tane. Demek ki bilinmeyen toplanan 4'müş. Teşekkürler. Evet Kuzey Bora. Toplamımız 5. Toplananlardan birisi 3. Buraya kaç tane eklememiz lazım? Bakalım hadi beraber. Ekleyelim. Topumuzu ekleyelim. Al topu. Evet. 4. Evet. Sen de söyle. 5. Evet. Bakalım oldu mu? Evet. Şu an eşit duruyorlar. 5 top burada. 5 top burada. Bilinmeyen toplananımız 2'ymiş. Teşekkürler. Evet, Asya ile beraberiz. Asya, şu an toplamımız 8 saniye. 2, 4, 6, 8. Toplananlardan birisi 3. Diğerine ne kadar eklememiz lazım? Tamam, 5. Sırayla ekleyelim bakalım. 3'ün üzerine say bakalım. 4. Çok güzel. 5. Bakalım oldu mu? Olmadı. Devam edelim. 6. Evet. 7. Hala olmadı. Bu tarafa atmamız lazımdı. Toplananlardan birisi 3 ya. Al bunu.
Bu tarafa. Evet. Gördüğünüz gibi 5 top. Toplananlardan birisi 5. Toplananlardan diğeri 3. Hepsi ne ediyor? 8. Burası da ediyor 8 eşitler. Teşekkürler. Evet, şimdi Gökçe ile beraberiz. Gökçe, 9 tane toplamımız 9. Toplananlardan birisi 2. Diğeri bilinmiyor. Bunun eşit olabilmesi için 9'a kaç tane eklememiz lazım ki? Bakın hızlı bir şekilde iniyor. Çok fazla fark var. Hadi ekleyelim bakalım. 2'nin üzerine say. 3 harika. 4 alalım. 5 6 7 8. Evet, şu an tam eşit oldu. Kaç tane koymuş oldum? Bak bakayım. 7 tane. Demek ki birinci toplanan 7, ikinci toplanan 2. Hepsi 9 oluyor. Bakın eşit. Teşekkür ederim. Evet, Ertuğrul'la beraberiz. Ertuğrul, toplamımız 2. Toplananlardan birisi 1. Diğer toplanana kaç koyarsak bu eşit olur. Bak şu an eşit değil çocuklar. Bakın 2'ye 1 olmasına rağmen eşit değil. Neden? Çünkü eşit olması için her iki tarafında aynı olması lazım. Evet, hadi bakalım. Kaç tane eklememiz lazım? 1'in üzerine ekleyelim. 2. Evet. Gördüğümüz gibi bakın şu an dengede duruyor Ertuğrul. Teşekkür ederim. Evet, Baturan'la beraberiz. Baturan, toplamımız 7. Birinci toplanan 1. İkinci toplanana ne kadar eklemeliyiz?
6 tane eklemeliyiz.
Ekle bakın, bu tarafa ekle, bu tarafa ekle. Evet. Tamam, onu arkadaşın alır sen. Gel. Şuradan al. 2 7 olana kadar atalım. 3 4 5 6 hala eşit değil. 7. Evet. Kaç tane koymuş olduk? 6 tane koymuş olduk. İkinci toplanan 6 oluyor. Teşekkür ederim. Betül, şimdi burası 8. Toplamamız 8. Birinci toplananımız 6. 6'nın üzerine buradan top alıp say. 8'e kadar sayalım. Evet. Dur, bir dakika, buraya değil, buraya değil. Bunu al, bunu al. İkinci toplanan atacağız. 7, 8, dur. 8. Bakalım oldu mu? 8'e 8 olması lazım. Evet. Demek ki ikinci toplananımız 2'ymiş, değil mi? 2 tane koyarsak 6 ile topladığımız zaman 8 ediyor. Teşekkür ederim.
Evet Açelya, toplananın 9. Tamam, 9 tane var toplananda. Birinci toplananımız 6. İkinci toplananımız 6'nın üzerine ekleyeceğiz. Bakalım kaç tane lazım. Hadi ekle bakalım. Bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. İkinci toplanan. Evet, 7, 8, 9. Bakalım gerçekten eşit oldu mu? Evet, 9 eşit oldu. Demek ki ikinci toplananımız 3 tane olmalıymış ki 6 ile 3 toplayınca 9 olsun. Teşekkür ederim. Evet, Ahmet Han'la beraberiz. Ahmet Han, burada toplamımız 5. Bir tane de toplananımız var. Bunun üzerine buraya ne kadar koyarsam 5 olacak. Birinin üzerine sayalım hadi. 2, canlı say. Evet. 3, 4, 5. Bakalım. Evet, şu an eşit oldu. Demek ki buraya 4 tane eklediğimiz zaman 1 ile topladığımızda 5 ediyor. Teşekkür ederim. Evet Baturan. Toplananlardan biri, toplamımız 2, 4, 6, 2, 4, 6, 7, 8. Tamam mı? Toplananlardan birisi 1. Kaç tane ekleyelim?
Bence 7.
Tamam. Sayarak ekleyelim. 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8.
8. Eşitlendi. Şu an eşit oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane eklediğimiz zaman bir tane de burada var. 8 ediyor ve eşitleniyor. Teşekkür ederim.